Herkese merhaba. Bu videoda sürekli kişisel olanı aramakla ilgili kendi yolculuğumdaki fikirleri ve etrafımda, çevremde gözlemlediğim bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Neden kişisel olanı aramakla ilgili bir video çekme kararı aldım? Çünkü bizim üzerinizde, üzerinde olduğumuz yol, kendini bilme, içsel yolculuk biraz da bu şekilde biçimleniyor diye düşünüyorum. Çünkü bu soruya cevap vermek, kişisel olanı arıyorum. Peki bunu kendine itiraf edebilmek, neden kişisel olanı aradığıma dair farkındalık oluşturmak, üzerinde olduğum yolun niteliğini kökten olarak değiştirecektir. Çünkü kişisel olanı aramanın tehlikeleri neler? Kişisel olan dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? Kişisel olmayan şeyler neler? Bu gibi sorular eşliğinde kendi bilinç akışımdan bazı sorgulamaları sizlerle paylaşıyor olacağım bu videoda. Biliyorsunuz kanalımda felsefe, psikoloji, koçluk, maneviyat üzerine içerikler üretiyorum. Hem aldığım eğitimler, hem kendi içsel yolculuğum, hem yaptığım çalışmalarda şunun farkına varmaya başlıyoruz. Gerçekten beni ilgilendiren ve ben fikri olmayan çok az şeyin peşindeyiz insan olarak. Bunu normal karşılıyorum. Bir taraftan da normal olmayan bazı şeylerin de özellikle geçen videoda bazı psikolojik sorunların bireysel değil sistemsel olduğundan bahsetmiştim. Bu psikolojik sorunları da destekleyen bir şey olduğunu düşünüyorum bir taraftan kişisel olanı aramanın. Çünkü kişisel olanı aramak demek insanın kendi ihtiyaçları, kendi sahipleriyle insan davranışları altında yatan psikolojik motivasyonlara baktığımızda bir eksiklik giderme, bir kendi açı, açıdan sadece kendi dar açısından bakıp konuları, olayları yorumlama ya da daha iyi bir bene ulaşma gibi eksiklik ihtiyacından yola çıkan davranışlara ve hedeflere sahibiz insan olarak. Bunun anormal ya da yanlış olduğunu söylemiyorum. Öyle bir yargıya varmak doğru olmaz. Çünkü her insan bir bene sahip. Lakin sürekli ve sadece kişisel olanı aramanın insan tabiatına, insan doğasına pek de uygun olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü bu hem izolasyonu hem bireyselliği hem de yalnızlığa insanı itecek. Aynı zamanda odak noktası sadece ben olduğu için Bir arzu nesnesi olarak her şeye yaklaşmak, özne yine nesne olarak. Buna insanlar da dahil. Kurduğumuz ilişkiler, iletişim biçimimiz, dünyayı algılayışımız, dünya ve kendimizle kurduğumuz ilişkinin de belirleyici ve temel bir noktası. Baktığımızda kendimiz, kendimizle olan ilişkimiz nasıl sorusunun cevabı da yine huzurlu olmayı aramak ya da mutlu olmayı aramak, potansiyelini gerçekleştirmek. Kişisel olduğu için bunların hepsi, bunları bir yan ürün olarak değil de yani bunlara ulaşmayı hedeflemizde, hedeflediğimizde, yani daha iyi bir ben olmayı aradığımızda yine kişisel olanı aramış oluyoruz. Buradan yola çıktığımızda az önce ifade ettiğim gibi insan davranışları, insan düşünceleri, duyguları arasındaki o bilişsel ilişkide insan kontrol etme ve bir eksiklik ihtiyacını giderme boyutunda davranışlar sergiliyor. Ee, durum böyle olunca da tabii sadece tek taraflı bencil olan arzular ya da sahip olma isteğiyle ilişkiler kuruyor. Yaşamla ilişkimizi buna göre organize ediyoruz. Ee, tabii kendi eksikliklerimizi ya da tamamlanmamış noktalarımızdan hareket ettiğimizde e, hiçbir zaman tatmin olamayacak bir döngünün içerisine giriyoruz, değil mi? Yani iş hayatında ya da sosyal hayatta olsun e, ayrı tutumlara sahip bölünmüş kişilikler, e, siz de fark etmişsinizdir. Böyle çok fazla insan var. Hem sosyal hayatında hem iş hayatında farklı tutum ve tavırları olan, farklı davranışlara bürünen çok insan var. Çünkü o eksiklik ya da o boşluk duyu-, duygularıyla yüzleşmeden atacağımız her adım ya da kuracağımız her ilişki bizi aynı döngünün içerisinde tekrar tekrar bir hamster gibi, hamster nasıl bir tekerin içinde sürekli döner durur. Biz de aynı kalıpların içerisinde farkında olmadan yıllar geçirerek dönüp duruyoruz. E, ne gibi tehlikeler var? Tabii hem zaman kaybı insan için. E, çünkü bir, hiçbir zaman yeterli hissedememek, bu eksiklik duygusuyla e, tüketmeye yönelmek ya da o boşluk hissini tutmak kolay değildir. O boşluğu doldurmak için minimum bağımlılıklara yönelmek e, sonucu ortaya çıkıyor. Ne gibi? Seks gibi, e, cinsellik gibi insanlar sürekli e, bir yerleri bir şeylerin peşinden koşma eğiliminde oluyor. İçgüdüsel tamamen ya da yeme bozuklukları, Birçok yemeğin peşinden koşup bir türlü doyamamak, o eksikliği kapatma noktasında, o boşluk duygusunu kapatma noktasında hızlı şekilde anlık olarak başvurduğumuz davranışlar. Kişisel olanla sürekli uğraştığımızda da tatmin olamama, yeterli hissedememe hali bunun en önemli e, tehlikelerinden biri. Ben özelim, ben özelim ya da hmm, ben şöyleyim gibi hmm, bir noktada kibre kadar giden durum ve davranış bozuklukları ya da karşılaştırmalara gitmek insanlarla, kişisel olanla çok fazla ilgilendiğim zaman, vakit geçirdiğim zaman kendi gerçeğimi keşfetme yönünde o eksiklik ya da boşluk duygusuyla yüzleşmeme halinin getirdiği e, sonuçlar da bunlar oluyor. Tabii bunun tehlikeler, tehlikeleri bilmek, farkında olmak önemli. Çünkü e, ben merkezli odak noktası ne dedik aslında? Bir kontrol etme, eksiklik ihtiyacından doğan davranışların odak noktası bir şeyi hala arzuluyor olmak. İdeal bir ben algısını arzuluyor olmak. Gerçekte olanla olan, var olan ilişkimizin biraz e, ötelenmesi demek hem zihinsel olarak bir projeksiyon, bir şeyleri idealize etmek, insanları, durumları ya da ulaşılacak bir şeyleri sürekli zihinsel planda idealize etmeye sebebiyet oluyor. Bu da bizim gerçeklikten kopmamıza, kendi gerçeğimizi kabul etmemiz, etmememize, kendi gerçeğimizle bağ kurmamamıza sebebiyet veriyor. Tüm bunların hizmet ettiği şey de esasında insanın hmm, anlam sadece anlamsız bir şekilde hmm, anlık zevklerden mutlu olmaya çalışması. Tabii mutlu olmakla anlam arasındaki ilişkiye de birçok sosyal psikolog, filozof değiniyor. Kişisel olanı sadece kişisel olanla ilgilenmek noktasında anlam ve gerçek mutluluğu bağdaştıramıyoruz. Bunu filozoflar ve sosyal psikologlar da sıklıkla değiniyor. Evet. Tabii ana bir tarafta ana enerjinin arzu olduğunu söyledik. Kişisel olan, sürekli kişisel olanı aramanın getirdiği. Peki diğer tarafta ne var? Gerçekten kişisel olmayan şeyler neler? Hmm. Bunun için hayatımızda içerisinde bulunduğumuz ilişkilere, topluluklara, eğer sahip olduğumuz bir amaç varsa burada benim isteğim mi ön planda yoksa benim isteğim Doğanın yasalarıyla uygun mu? Bütün için anlamlı olanı seçebiliyor muyum? Yoksa sadece kendi çıkarlarıma mı göre hareket ediyorum? Burada kendimle ilgili dürüst bir sorgulama yapmam önemli. Çünkü sadece kişisel olarak olanı aradığımı fark etmem bile bu videonun başında söylediğim gibi kendimi bilme yolculuğu açısından o yolun niteliğini köklendirmek adına büyük bir adım olur. Bunu fark ettikten sonra kişisel olmayan, herkes için anlamlı, faydalı olan ne olabilir? Çünkü insan farkına varmadığı noktada seçimlerinden de yoksun oluyor. Bizi büyüten insan olarak şeyler, kişisel olmayanı tanımlayabildiğimiz hayatımızda ve seçim yaptığımız, o seçimi de sürdürebildiğimiz noktalar oluyor. Çünkü kişisel olanı aradığımız zaman da kişisel olanı aramayı sürdürmek noktası bir nebze daha kolay. Çünkü çok fazla çaba ya da zorluk içermeyen şeyler genelde. Kişisel olan şeyler, biraz rahat olan şeyler ama kişisel olmayan, bütünü ilgilendiren, bütün için, bütün için anlamlı seçimler yaptığımız, o bütünü, bütünde kendimizi tanımaya çalıştığımız şeyler ki bunun içerisinde birlikte bir şeyler ortaya koymak ve birlikte yaşam da söz konusu. İşte orada çok fazla meydan okuma ve zorluklarla karşılaşabiliyoruz. Bir o kadar da bizi büyütebilecek fırsatları da gebe oluyor. Bütün için anlamlı olanı seçebilmekten biraz bahsedelim, ne anlama geldiğinden. Çünkü insan olarak kendi arzularımız ve kendimiz için uygun olanı seçmeye biraz daha yatkınız. Özellikle kriz anlarında insan bencilleşmeye, kendi olanı seçmeye daha da yatkın oluyor. Bu insanın doğasında olan bir şey. İnsan var olmak, hayatını sürdürebilmek için kişisel olanla mutlaka bir noktada karşılaşıyor. Lakin bizi büyütecek ya da bizim hem sistem olarak hem birey olarak içerisinden geçtiğimiz birçok zorluk ve değişim süreçlerinde gerçekten kuracağımız o derinlikli bağlar ve bunun da getireceği bir liderlikle kendimizi ve içerisinde bulunduğumuz ekosistem, toplum, topluluk artık her neyse onu ilerletmek açısından kişisel olmayanın ne olduğunu da bilmeye ihtiyaç duyuyoruz. Bu noktada bütün olan için e, anlamlı olanı seçmenin öneminin büyük olduğunu düşünüyorum. Kişisel olmayan başka ne olabilir? Kişisel olmayan aynı zamanda Herkes için anlamlı olan, herkes için faydalı olan, bütüne faydalı olacak eylemlerimizin hepsi diyebiliriz. Çünkü insan davranışlarının arkasındaki yatan motivasyon, eksiklik ya da kontrol ihtiyacı değil, artık kişisel olmayandan yola çıkarsak katkı sunmak, büyütmek, bir şeyi beslemek, tabi bu bize merakla gelen bir şey. Çünkü sadece bildiğimizi varsaydığımız bir yerden hareket ederek, merak etmeyerek, soru sormayarak, sadece bildiğimizi okuduğumuz katı bir yerden hareket edersek ki kişisel olanı aradığımız zaman genelde bunu yapıyoruz, öyle değil mi? Yani bir e, bir şeyi tük- üretmek yerine tüketmeye yöneldiğimiz zaman hani çok fazla orada şey yapmıyoruz, yani hani bildiğimizi okumaya daha yatkın oluyoruz, öyle söyleyeyim. Ya da kendimizle ilgili alacağımız kararlar hani sadece kendimizi ilgilendiren değil, bütünü ilgilendiren kararlarsa o noktada artık biraz daha sağduyuya, biraz daha herkesin ihtiyaçlarını aynı potada toplamaya, e, yaşamı zenginleştirecek o e, ihtiyaçla yönelik alabileceğimiz kararın ne olduğunu hem zihinsel olarak hem de hmm, kalbi olarak bir çaba koyup e, değerlendirmemiz ve çaba koymamız gerekiyor ve burada ayrışıyor. Kişisel olan kişisel, kişisel olanı aramak sürekli e, bir tatminsizlik ve bir rahatlık sağlıyor. Fakat hani gerçek bir güven, gerçek bir anlam, gerçek bir mutluluk hiçbir zaman vaat etmiyor. Kişisel olmayanı aramanın getirdiği, vaat ettiği şey de bize gerçek bir anlam, gerçek bir mutluluk, bütüne sağlanacak katkı ve fayda demek. O yüzden bizler de kendi hayatımıza bakıp, kendimize bakıp özellikle bazı soruları kendimize sormaya ihtiyacımız var. Refleksiyon yapmaya ihtiyacımız var sessiz bir şekilde. Ben gerçekten kendi egom, kendi benim için mi bir şeyleri arıyorum yoksa hakikati bilmek için mi? Herkes için iyi olanı, anlamlı olanı, onurlu olanı mı arıyorum? Ee, ve bunu nasıl inşa edebilirim? İlk önce kendi içimde, sonra da kendi çevremde. Dürüstçe kendime sormak noktasında tercih edebileceğim sorular da bunlar. Bu konuda böyle. Bu videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.